Merhabalar, bu videoda doğru yanlış soru tipinden bahsedilecektir. Daha önce oluşturmuş olduğumuz sınav bağlantısına tıklıyorum. Alt kısımda yer alan sınavı düzenle butonu üzerinden veya üst kısımda yer alan çark üzerinden sınavı düzenle bağlantısına tıklayabiliriz. Açılan sayfadan soru ekleme işlemi için ekle, yeni bir soruya tıkladıktan sonra açılan sayfa üzerinden soru tipleri içerisinden doğru yanlış soru tipini seçtikten sonra ekle butonuna tıklayalım. Açılan sayfada soru adı kısmı öğrenciler tarafından görüntülenmeyeceğinden dolayı bu alana soru numarası veya soru tipini yazabilirsiniz. Soru metni kısmı ise öğrenciler tarafından görüntülenecek alandır. Bu alanda doğru veya yanlış seçeneklerden birisini seçiniz şeklinde bir öncül yazdıktan sonra yazmak istediğimiz ifadeyi bu kısma yazabiliriz. Cevap anahtarı için ise doğru yanıt karşısında yer alan açılır menüden ifade yanlış ise yanlış, doğru ise doğru seçeneğini seçmemiz gerekir. Değişiklikleri kaydet dediğimizde soru sınava eklenmiş olur. Tekrar ayarlar üzerinden soru ayarlarına geri dönebilir veya bu kısımda soruyu ön izleme kısmından soruyu ön izleme yapabilirsiniz. Öğrenciler tarafından soru bu şekilde görüntülenecektir. Sorunun kontrolü için doğru yanıtları doldur dediğimizde ise soru ile ilgili kontrol işlemini yapabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.